Değerli arkadaşlar, Cenab-ı Allah cennette mümin kulları selam ismiyle selamlayacağını bize Kur'an-ı Kerim'de Yasin suresinin 58. ayet-i kerimesinde müjdeliyor. Ve zannedersem hem dünya hayatında hem ahiret hayatında bundan daha büyük bir müjde, bundan daha değerli bir mükafat da olamaz. İşte Havas uleması da bu ayetin sırlarını araştırırken bize bir sır naklediyorlar. Diyorlar ki hastalığına şifa arayan, derdine derman arayan, Cenab-ı Allah'a herhangi bir isteği, bir muradı, bir münacatı olan bir kimse Kur'an-ı Kerim'i önüne alıyor, Yasin suresini açıyor, Yasin suresini okumaya başlıyor. Yasin suresinin içerisinde 7 yerde Mubin kelimesi geçer. Her mubine geldiği zaman bu kelimeyi 7 defa tekrarlıyor. Ta ki Selamun kavlen min Rabbir Rahim ayetine varana dek. Buraya geldiği zaman da bu ayetin ebced değeri olan 818 kere bu ayeti tekrarlıyor. Sonrasında 3 yerde daha mubin var. Mubinleri 7 defa tekrarladıktan sonra Yasin'i bitiriyor. Sonrasında Cenab-ı Allah'a elini açıp her ne hastalığına şifa istiyorsa, her ne sıkıntısına derman istiyorsa, her ne münacatı, haceti, duası, dileği varsa Erhamer Rahimin olan, bütün dualara icabet eden Allah'a duasını yapıyor. İnşallah Cenab-ı Allah bu terkibiyle bütün sıkıntılarınızı giderir ve bütün dualarınıza da en kısa zamanda icabet eder değerli arkadaşlar.